Değerli izleyiciler merhabalar. Biliyorsunuz şimdi de Enver Aysever, Ekrem İmamoğlu meselesi gündemden düşmüyor. Bazı takipçilerim de bu konuyla ilgili sen ne düşünüyorsun diye yorumlar yazmışlar. Açıkçası çok gereksiz bir tartışma. Özgür Özel'in hatta bunu mitingde gündeme getirmesi, Özgür Özel'in hatta bunu tartışma konusu yapması bile doğru değil. Ciddiye alınacak bir konu değil. Enver Aysever'e geçmiş olsun dileklerimi elbette iletiyorum. Ama Enver Aysever dışarıdayken Cumhuriyet Halk Partisi'ni de Özgür Özel'i de en sert sözlerle hedef alan bir isimdi. Hatta işi bazen hakarete bile götürüyordu. Hal böyleyken Enver Aysever Ekrem İmamoğlu'nun elini sıkmam demiş olayı gerçek olsa ne olur, olmasa ne olur? Türkiye'nin gündemi bu mu Allah aşkına ya? Suriye'de yaşanan meseleler varken, sınırda yaşanan meseleler varken, emekliler maaşından memnun değilken, çalışanlar maaşından memnun değilken bunu mu konuşacağız? Hadi iktidar medyası bunu konuşuyor. 7/24 bunun tantanasını yapıyorlar. İsmail Saymaz'a ne oluyor ya? Halk TV'ye ne oluyor da bunu sürekli tartışma haline getirip bu konuyu ekranda tutuyorlar? Enver Aysever'i ben ciddiye almıyorum ki. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinin büyük bir bölümü de zaten ciddiye almıyordu yayınlarını. Adamın her yayınında Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Özgür Özel'e bir hakaret vardı. Hal böyleyken cezaevinde o diyalog yaşansa ne olur, yaşanmasa ne olur? Dolayısıyla üzerinde durulacak bir konu değil. Bu konuyu da kapatırken Venedik'ten sizi güzel bir manzarayla baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burası Venedik'in en popüler noktalarından birisi. Rialto Köprüsü'nün orası. Ve genelde birçok hediyelik eşyaların olduğu, hediyelik eşya mağazalarının olduğu yer de burası. Zaten en popüler noktası burası olduğu için kış ayında Venedik çok sessiz ama burası oldukça kalabalık. Tabii yazın iğne atsanız yere düşmüyor bu köprünün çevresinde. Kış olduğu için bu kadar sessiz. Ama manzara gerçekten harika. Şuradan da bir görüntü gösterelim sizlere.